Eftalikus'un Kahvesi. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren Turgut Ezgütekin. Bir genç adam yanıma geldi. Merhaba dedi. Oo, merhaba dedim. Sonra benimle çoktandır tanışmak istediğini, bir fırsatını bulamadığını söyledi. Yürümeye başladık. Öyle şeyler soruyordu ki samimi olup olmadığını anlayabilmek zordu. Sordukları samimi ise onun hesabına. Değilse benim hesabıma dikkatli bulunmak lazım geliyordu. Öyle ya, ya alay ediyorsa, cepheyi ona göre alır, bir fırsatını bulup tüymek hayırlı olur. Ama ciddiyse bu samimiyeti çocukla toyluğa vermeli. Nasıl olsa bir gün kafasında senin için daha çok histen doğan hayranlık duygusu silinip gidecektir. Bu hayranlığa da fazla güvenmeye gelmez. Sürüp gitmesi benim için de onun için de iyi bir şey ya, onun için şüpheliyim. İkimizin de uzun uzun yerimizde saydığımıza bir işaret olmaz mı? Genç adamın niyeti yazı yazmak olduğuna göre benimle alay etmek için samimi olması ihtimali kuvvetli. Ama ne yapalım? Fazla zeki ve dikkatli görünmeye de gelmez. Bu da bir nevi ukalalık olur. İyisi mi alay etmesi ihtimaline karşı yapılacak en doğru hareket, işi samimiyete dökmek, yutmuş görünmek. Çok zeki biri ise sonuna kadar bu hayran rolünde seninle oynayabilir. Varsın oynasın, bununla bir şey kazanmış olmaz. Sahiden samimi ise ne mutlu. Olabilir, sen o yaşta bugün hiç hoşlanmadığın yazıcıları onlara yaklaşmaya bile cesaret edemeden başka dünyadan insanlar gibi seyretmemiş miydin? Şimdi bile hayranlıktan kurtulamadığın Frenk muharrirleri yok mu? Cide'yi görsen, bu 80'lik ihtiyarı nasıl hayranlıkla seyretmezsin? Konuşma fırsatı bulsan kim bilir ne olmadık sualler sormazsın. Sizinle böyle bir kahvede oturabileceğim hiç aklıma gelmezdi. Yan gözle yüzüne bakıyorum, alay etmiyor vallahi. O alay etmiyorsa ben mi etmeliyim diye düşünüyorum.
Sizin hikayelerinizi sonradan belki de pişman olacağı cümlesini tamamlatmamak için hemen müdafaya geçmeli. Genç adam hem de eleştirmeci olmak istediğini söylüyor. Öylesine pişman olacak ki rotayı değiştirmeli. Siz de hikaye mi yazarsınız? Benim yaşımda herkes gibi şiir yazıyorum. Bir iki hikaye de denedim ama beceremedim. Daha çok tenkide çalışıyorum. Neşredilmiş bilmediğim Türkçe bir hikaye yok diyebilirim. Ama sizin şu karşıdaki adama bakın. Anadan doğma kördür. Bakın, karşı tarafa Mahmut Bey diye sesleniyor. Demek ki Taksim sinemasının önünde olduğunu, karşıdaki börekçi dükkanında da Mahmut Bey isimli bir adam bulunduğunu biliyor. Bize bir seziş gibi gelen korkunç ilim ona kim bilir kaç seneye mal oldu. Mesela siz bundan hemen güzel bir... Olabilir. Ama ben bu hikayeyi yazmayacağım. Yalnız düşünüyorum. Acaba kör etrafın havasından, gürültüsünden mi nerede bulunduğunu anlıyor? Yoksa adımlarını mı sayıyor? Siz ne fikirdesiniz? Sağdan şu kadar, faraza 98 adım yürürsem Taksim sinemasının önünde olacağım. Evden çıkarken saat 9'a 1 mi vardı? Ağır yürüyorum. Şimdi saat 9 olmalı. Börekçi Mahmut'un saat 9'da dükkandan ayrıldığı görülmemiştir. Gözlerindeki karanlık dışarının tahassüslerinden kafasında bir aydınlık yaratmış olabilir. Belki de Şişli'den yürüyor. Harbiye'deki seslerle Taksim bahçesinin önündeki sesler arasında bizim farkına varmadığımız neler olabilir? Havada da bir değişiklik var mıdır? Hatta gözlerindeki zifiri karanlıkta bile ruhi bir zifiri karanlık farkları bulunabilir mi? Ama bana öyle geliyor ki daha çok seslerden. Bizim için bilinmeyen ama onun için hiç şaşmayan, değişmeyen, değişmez mahiyetini muhafaza eden gürültülerden. Biz sokağın geometrisinin de farkında değiliz. Ama o eğrileri, dikdörtgenleri, sokağın haritasını, teferruatını kafasına çizmiş olabilir. Belki semtlerin kokuları da vardır. Dükkanlar da ayrı ayrı kokabilir. Onun tabanının bildiği çukurlarda, tümsekler de bulunabilir. Körlük ne kadar modası geçmiş bir edebiyata benziyor. Kılı kırk yaran bir edebiyata.
Ben bütün bunları kafamda düşünürken genç arkadaşım durmadan beni öven sözler söylüyor. Belki de bu sözlerin tesiriyle kör hakkında uzun uzun düşünüyorum. Kör adamı Mahmut Bey karşı taraftan alıp bir iki kaldırıma geçirdi. Adımını yaya kaldırımına atar atmaz kör, "Sadık abi merhaba" dedi. "Oo merhaba Monsieur Ivan, bu sabah erkencisiniz" dedi Sadık Bey. İvan, "Ne erkeni yahu" dedi, saat 9'u 10 geçiyor. Taksim'deki saat 9'u 11 geçiyordu. Bu kadarı fazlaydı. Yanımdaki genç arkadaş bu sırada hikayelerimden hangilerini beğendiğimi soruyordu. Bilmem dedim, sonra işittiniz mi dedim. Neyi? Kör, saatin 9'u 10 geçtiğini söyledi dedim 2 dakika evvel. Yok canım dedi. Vallahi dedim. Olur şey değil dedi. Olur şeydi. Birdenbire işi keşfetmiştim. Mahmut Bey körü almak üzere karşıya geçtiği zaman otomobil kornalarından duyamadığım bir konuşma yapmıştı körle. Saati o zaman sormuş olabilirdi. Genç arkadaşla artık iyice dost olmuştuk. Bazılarını çekiştirebiliyorduk. Hikayelerimi beğenmeyen eleştirmeciler hakkında onun beni müdafaa etmesini zevkle dinliyordum. Tam bu sırada bir 5 dakika körün nasıl bildiğini düşünüyormuş gibi sustuk. Sonra hikayelerinizi nasıl yazarsınız dedi. <laughs> Güldüm. Alay edip etmediğini anlamak üzere yüzüne baktım. Hayır, vallahi alay etmiyordu. <laughs> Ne iyi çocuktu bu. Sizin dedi en çok lüzumsuz adamı severim. Sonra baba oğlu. Bir de teşbih hikayeniz vardır, o da hoştur dedi. Kameriyeli mezar da fena değildir. Mahcup ama ağzım kulaklarımda susuyordum. Ama sorduğuma cevap vermediniz ki dedi. Ne sormuştunuz? Hikayeyi nasıl yazarsınız demiştim. Bilmem diyebildim. Düşündüm. Setin üstündeki kahvenin altından körün sesi geliyordu. Sadık Efendi ile bağıra bağıra konuşuyorlardı. Bilmem dedim yine. İşte böyle, körü körüne. İşte mesela şimdi bir hikaye yazıyorum. Hem ismini bile koydum dedim. Nedir ismi? Demek önce ismini koyarsınız hikayenin demedi. Yok ama bu isim hoşuma gitti de onun için demedim. Nedir diye sormadı. Eftalikus kahvesi, hatta kahvesini de bir kenara atıp yalnızca Eftalikus da olur. Hem de hikayeyle münasebeti ikinci derecede olabilir.
O demediklerimi anlamış gibiydi. Demek böyle yazarsınız siz hikaye dedi. Nasıl diye bu sefer ben sordum. Ne bileyim dedi, evvela ismini koyarsınız. Sonra bir defa kurarsınız, bir neticeye bağlarsınız. Yok yahu dedim. Öyle yapmam. Doğrusunu ister misiniz? Ben hikayenin nasıl yazıldığını da pek bilmem dedim. Paraları vermek üzere ayağa kalktık. Genç adam parayı bana verdirtmemek için samimi bir acele gösterdi. Yanımızda kahvesine tavla oynayan iki kişi bu ben vereceğim, sen vereceksin münakaşasına gülümseyerek baktılar. Garson benim kasketimden ve kirli muşambamdan vakti halime dair pek acele bir karar vermiş olduğunu tahmin ettiğim bir hesapla benim paramı almakla bir tereddüt geçirdi. Ve o sırada genç arkadaş da kahveleri ödedi. Ben ayıp ettiniz dedim. Eftalikus'un merdivenlerine indik. İşte hikayelerimi nasıl yazdığımı şimdilik merak eden dostum, yarın incir çekirdeği doldurmayacak mevzuları yazan bir hikayecinin iyi bir hikayeci olmadığını yazacağına göre bilmem hikayem oldu mu? Olmadıysa ne yapalım? Bizim hikaye anlayışımız da böyle efendim.